ERMT05 kontrol listeleri transaksiyonu, kontrol listesi girişi. ERMT05 transaksiyonunda artı butonuna basıyorum. İlk olarak firma bilgisi. Kontrol listesi ID'yi belirliyorum. Açıklama bilgisini girmek için sağ üstteki metin butonuna tıklıyorum. Dil bazlı açıklamamı giriyorum. OK butonuna basıyorum. Kontrol listemin başlangıç tarihini seçiyorum ve kontrol listemin bitiş tarihini seçiyorum. Kontrol listesi sahibini belirliyorum. Burada belirlediğimiz kullanıcı grubu önemlidir. Çünkü daha sonra kontrol listesine yalnızca kullanıcı grubu ya da soru listesinde seçilmiş kişiler müdahale edebilir. Kontrol listesinin başlık bilgilerini bitirdikten sonra soruları girmeye geliyorum. Önce süreç bilgisi, alt süreç bilgisi, soru sahibi. Burada seçtiğim soru sahibi kullanıcı grubu kontrol listesine daha sonra giriş yaptığında sadece sahibi olarak tanımlandığı soruya müdahale edebilecek. Belirlediğim soru sahibinin cevaplaması gereken soruyu seçiyorum. Ve alt satıra geçiyorum. Yine süreç, alt süreç, soru sahibi, soru sahibinin cevaplaması gereken soruyu seçiyorum. Burada destek tablolarımızın kullanım şekline örnek vermek amacıyla soru sahibinin cevaplayacağı sorunun burada olmadığını görüyorum ve destek tablosunu çağırdığım yerde artı butonuna basıyorum. Anlık soru girişi yapabilmek için. Firma bilgisini seçtim. Kontrol soru numarasını giremiyorum. Sistem otomatik verecek. Öncelikle sorumu buraya giriyorum. Personel sayımız yeterli mi?
Dedim. Hangi şıklarla cevaplanacağını seçiyorum. Evet ya da hayır olacak şıklarım. Cevap tipim seçenek olacak. Peki hangi seçenek olması gerekiyor? Doğru cevabın evet olması gerekiyor dedim. Kaydet butonuna bastım. Sorum buraya geldi. 8 numaralı soru. OK butonuna bastım. Artık bu kullanıcımız, bu kullanıcı grubumuz bu soruyu cevaplamakla yükümlü. Ek bir bilgi olarak listemizin üzerinde herhangi bir kolon başlığına sağ tıklayıp tüm sütunları otomatik olarak yeniden boyutlandır dersem sütunlar genişleyecek ya da daralacaktır. İçerisindeki bilgiler görünecek şekilde bu ayarlamayı sistem yapar. Üçüncü sorumu gireyim. Süreç belirledim. Alt süreç belirliyorum. Yeni bir soru sahibi tanımlıyorum. Risk modülü grubu olsun. Soru iş yeri sıcaklığı kaç derece olsun? Burada gördüğünüz gibi ekrana herhangi bir şık gelmedi. Ancak diğerlerinin aksine elle verilen cevap kolonu aktif oldu. Bu kontrol listesi için 3 soru yeterli diyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Firma bilgimizi seçip listeleme yaptığımızda ekranımıza son girdiğimiz kayıt gelecektir.